Normal oynayarak istediğiniz herhangi bir kupayı rahatlıkla kazanabilirsiniz. Peki ya transfer yapmadan sadece altyapı oyuncularını kullanırsanız ne olur? Amacımız La Liga'yı sadece altyapıdan çıkardığımız oyuncularla kazanmak. Takımımız Recreativo de Huelva. Yol haritamız her sene yönetimden altyapı geliştirmeni istemek, kabul etmezlerse kabul ettirene kadar ısrar etmek. Tecrübeli oyunculardan maksimum verimi alıp mümkün olduğunca takımda tutmak. Genç oyuncularla uzun süreli sözleşmeler yapmak ve diğer takımlara kaptırmamak. Liderliği yüksek bir kaptan bulup sorunları ona yüklemek. Herkesi taktiğe uygun çalıştırmak ve belirlenen mevkilerde geliştirmek. Teknik ekibi gençlere ve taktiğe uygun seçmek. İlk adımda bunları yaparak takımın iskeletini oluşturduktan sonra ilerlemeye devam edeceğiz. Başlangıç taktiğimiz ve dizilişimiz bu şekilde olacak. Hazırlık maçlarında fena olmayan bir performans sergileyip lige giriş yapsak da ilk haftalardaki mağlubiyetlerin peşinden gelen beraberlikler çok da ümit vermedi bize. Bu sürede 6 maçta 6 puan toplayarak kendimizi 13. sırada bulduk. İlerlemeye devam ediyoruz ve ilk meyvelerimiz geldi. Elit seviyede gözüken sadece bir oyuncumuz var, Santiago. Defansın her yerinde oynayabiliyor. Fena da değil. Geliştirebilirse fırsat bulur diye düşünüyoruz. Kötü gidişin ardından taktiksel bir değişiklik yaptım. Taktiksel değişiklik sonrası ligi idare eder bir performansla devam ettiriyoruz. 44 puanımız var 32 haftada 11. sıradayız. Sezon sonuna geldiğimizde bunlar kadro güncellemesinden gelen transferler. Aynı şekilde giden oyuncular da öyle. Ligi 9. sırada tamamladık. 38 haftada 58 puan topladık. Kötü bir başlangıç yaptıktan sonra zaman zaman galibiyet ve beraberliklerle sezonu bir şekilde tamamlamayı başardık. İlk sezonda çok da bir olay olmadı. Kullandığım taktik de bu şekilde talimatlarıyla birlikte. Söylediğim gibi yönetimi darlıyoruz sürekli. Yükseltelim, her şeyi yükseltelim, antrenman tesisini yükseltelim, altyapıyı yükseltelim, ne var ne yok yükseltelim diye darlıyoruz. Reddederlerse ısrar ediyoruz. Antrenör ekibimizde gençlerle çalışması iyi olan, taktiğimize uygun diziliş tercihleri olan hocalarla geliştiriyoruz. Evet, altyapıya gelen oyuncularımız vardı. Onları bu yeni sezonda direkt olarak kadroya aldık. Deneyeceğiz, mecbur deneyeceğiz. Geliştirmemiz lazım hepsini. Ne kadar hızlı gelişirlerse o kadar hızlı ilerleriz. İkinci sezonun Ekim ayına geldiğimizde sürpriz bir başlangıçla kendimizi ligin ikinci sırasında buluyoruz. 23 puanımız var 9 haftada. Hiç yenilmedik. Harika gidiyoruz. Nisan ayına geldiğimizde ikinci sezondaki genç oyuncularımız da kulübe gelmiş oluyorlar. İki tane dikkat çeken oyuncumuz var bunların arasında ve Vicente tam aradığımız şekilde kaptanlığa uygun bir isim olabilir. 14 liderlik ve agresifliğiyle iyi bir kaptan olabilir ancak henüz bunu söylemek için erken çünkü kararlılığın düşük olması olumsuz bir durumda oluşturabilir. Fırtına gibi başladıktan sonra performansımıza düşüşler oldu. Ligde yer yer berabere kalıp yer yer kaybederek sezon sonuna kadar ulaştık. Bizle sözleşme imzalamak istemeyen oyuncular ya da bizim sözleşme imzalamak istemediğimiz oyuncular oldu. Bunları takımdan gönderdik mecburen. Takımın düşük seviyede olması ve ekonomik kaynaklarının sınırlı olmasından dolayı bazı kişilerle anlaşmakta zorluk yaşıyoruz. Genç oyuncuları kaptırmamak adına da dengeyi sağlamamız gerekiyor. Sezonu 38 haftada 67 puan toplayarak 5. sırada tamamladık.
Kendimizi playoff'larda göstermeye çalıştık ancak playoff'larda rakiplerimize diş geçiremeyince elendik. Hem de ağır bir şekilde. Üçüncü sezona geçiyoruz hemen. Santaloya ve Saul Simon'u görüyorum yeni oyuncu olarak. Hemen her sezon olduğu gibi bu sezonda her fırsatta yönetimden geliştirme yapmasını talep ediyoruz. İyi bir gelişim sağlanmazsa gelecek oyuncular da yetersiz kalacaktır. Taktiğimizde bir değişiklik yok. Aynı takım, aynı taktik. Üçüncü sezonunda aynı şekilde devam ediyoruz. Bu sezon artık daha oturmuş, daha birbirini tanıyan bir takımız. Vicente güzel bir gelişim gösteriyor. O yüzden as takımda kendine rahatlıkla yer bulabiliyor. Evet, ligin sonuna geldiğimizde ise iyi bir performansla kendimizi playoff'lara atıyoruz ve playoff'larda rakiplerimizi eleyerek üst lige çıkmayı başarıyoruz. Çok önemliydi bu sezon üst lige çıkmamız. Biraz şansa da oldu. Ancak başardık. Kalıcı olmamız zor olabilir. Yine de elimizden geleni yapıp burada tutunmaya çalışacağız. Genç oyuncularımıza çok fazla forma şansı verdik. Bazı oyuncularımız nispeten daha az forma şansı buldu. Ancak ne kadar çok forma şansı verirsek o kadar iyi gelişecekleri için forma şansı vermeye her zaman özen gösterdik. Genç oyuncu sözleşmelerinde ise serbest kalma bedelini uçuk miktarlarda tutup mecburi uzatma opsiyonu ekleyerek oyuncuları bir takımda tutmaya çalıştık. Tabii bunun getirisi olarak da yüksek maaş bedeli veriyoruz oyuncularımıza. Bir transfer harcamamız olmadığı için bütün paramızı maaş bütçesi olarak kullanıyoruz. Bir sonraki sezona geçtiğimizde La Liga Hypermotion'da yeni çıktığımız ligde medya bizim 21. olacağımızı öngörüyor sezon başında ve pek de yanılmıyorlar çünkü sezon içerisinde kötü gidişat nedeniyle yönetimle bir toplantımız oluyor ve neredeyse kovulmanın eşiğine geliyoruz ve yönetimi bir şekilde ikna ederek takımda kalmaya devam ediyoruz. Kötü gidişatı 12 maç sonra durdurabiliyoruz ve ligdeki ilk galibiyetimizi 1-0'la alıyoruz. Nisan ayında altyapımızdan yeni oyuncular geldiğine hepsini tek tek gözden geçirirken Adrian Redondo gözümüze çarpıyor. Çok iyi bir profili var. Kovulmazsak iyi şeyler başarabiliriz onunla. Kadro yaş ortalamamız şu an itibariyle 23. Taktikte bir değişiklik yapmadım. Taktiğe takımı uydurmaya çalışıyoruz hala ancak takımın ligde güçsüz bir durumda olması, rakiplerin kadrolarının kalitesi bizi başarıdan oldukça uzak tutuyor. Ligde kalmayı başarabilirsek bu sezon için yeterli bir hedef olacaktır. 34 haftada topladığımız 30 puanla 20. sıradayız ve toplam 42 hafta oynanan bu ligde önümüzde 8 maç var. Bu 8 maçta yeterli puanı toplayıp kendimizi kümeden uzak tutmalıyız. Evet, örnek bir sözleşme görüşmesi bu şekilde yapıyoruz. Oldukça sıkı bir görüşme oluyor. Maaşı yükselterek sonuca ulaşıyoruz. Sezon sonuna geldiğimizde oldukça zorlu geçen 2026-27 sezonunda birçok oyuncumuzu, genç oyuncumuzu gelişmesi için kiralık gönderdik. Bunun yanı sıra geride kalanları da mümkün mertebe kullanarak ligde kalma savaşını verdik ve sonunda zor da olsa ligde kalmayı başardık. Kümenin tamı tamına 2 puan yukarısında kendimize yer edip ligi 17. sırada tamamlayarak La Liga 2'de kalmayı başarıyoruz ilk sezonumuzda. Yeni sezonda yine hedefimiz ligde kalmak, düşmemek, ancak takımı taktiğe daha hazır hale getirebilmek için özel olarak hepsinin rollerini belirtiyoruz ve antrenmanda o yönde çalışmalarını sağlıyoruz. Mart ayına geldiğimizde Sıradan geçen bir sezonda Ocak ayında Valencia karşısında Copa del Rey'de şaşırtıcı bir skor alarak gelişimizin ayak seslerini vermiş oluyoruz bir nevi. Nisan ayına geldiğimizde yeni oyuncularımız geliyor yine. Her Nisan ayı bizim için çok önemli. Çok iyi oyuncular gelmesini ümit ediyoruz. Oyuncuların yaşlanmasının yanı sıra iki önemli as oyuncumuz da uzun süreli sakatlıklarla bizi yalnız bırakıyor. İkisinden de maksimum verim alıyorduk. Ancak artık iş tamamen gençlere kalmış durumda. Kadro yaş ortalamamız 21,5. Lig sonuna geldiğimizde 2027-2028 sezonunda giden yaşlı oyuncularımız var. Kiraladıklarımız var. Ligde kötü bir başlangıcın ardından toparlama süreci yakalasak da sonra yeniden kötüleşerek sezonu yine küme düşme hattının yukarısında tamamlıyoruz. Aynı sırada tamamlıyoruz. Geçen sene gibi 17. sırada tamamlıyoruz. Copa del Rey'de sürpriz bir performansımız vardı. Hemen bir sonraki sezona geçiyoruz. Bir sonraki sezonda artık tesislerimiz oldukça iyi durumda. Altyapı tesislerini biraz daha geliştirmemiz gerekiyor ancak oldukça maliyetli bir durum. Nisan ayına geldiğimizde yeni oyuncularımız yine her zaman olduğu gibi yine yeni oyuncularımız var. Navarrete çok dikkat çekiyor bunların arasında. Sezon sonuna gidiyoruz. Sezon sonunda iki yaşlı oyuncumuz daha bizden ayrıldı. Yine elbette kiraladığımız oyuncular var ve bu sezon bir nebze de olsa ilerleme gösterip ligi 15. sırada tamamlıyoruz. La Liga 2'de 2 senelik 17. ligin ardından bu sezon 15. sıradayız. Vicente, Vera, Teixeira, Ramirez, Angel, Echeverria, David, Romero ve Jose Maria, bunlar bu sezon forma fırsatı bulan genç oyuncularımız. Kalecimiz Centurion hariç tamamı altyapıdan gelen oyuncular ve neredeyse 30 maç yaptı hepsi. Bizim için önemli bir sayı. Bir sonraki sezona geçtiğimizde ligin son haftasına kadar kendimizi küme düşmeme yarışında buluyoruz. Gençlerimizin yoğunlukta olduğu bu kadroda kalecimiz Centurion adeta bu takım düşmeyecek diyor ve 42. haftada herkesin Deportivo'nun, Barça Atletik'in, Burgos'un ve Recreativo'nun yarıştığı bu küme düşmeme mücadelesinde bizi ayakta tutuyor ve kümenin bir puan yukarısında kalmamızı sağlıyor. İnanılmaz bir performans sergiliyor ve 9.9 puanla maçı tamamlıyor. Centurion tabi bunun karşısında ne yapıyoruz? Kendisiyle hemen sözleşme imzalıyoruz. 2030-31 sezonuna geldiğimizde oyuncularımız yavaş yavaş bizden ayrılıyor. Bazı genç oyuncularımız sözleşmeyi imzalamamakta direttiği için elimiz bağlı kalıyor ve mecburen yollarımızı ayırıyoruz. Hem de hiç ücret almadan. Geçen sezon küme düşme adayı olan takım değilmiş gibi bu sezon çok iyi bir performans sergileyerek 42 maçta 72 puan topluyoruz ve kendimizi 6. sırada buluyoruz. Seri galibiyetlerle namağlup bir seri yakalamıştık. Onu iyi değerlendirdik. Üst lige henüz çıkmaya tabii ki hazır değiliz ancak bu bizim için ümit verici bir durum. Kahraman Centurion. Her sene en iyi 11'deki oyuncuları gösteriyorum gelişimleri takip edebilmek adına. Merak eden Durdurup da bakabilir hemen. Evet, bundan sonra daha hızlı ilerleyeceğiz. Sezon özetlerine baka baka sonuna ulaşacağız. Bakalım hangi sezonda La Liga'ya çıkacağız, hangi sezonda La Liga'yı kazanacağız veya kazanabileceğiz mi? Bunların hepsini hızlı bir şekilde inceleyeceğiz. 2031-32 sezonuna geldiğimizde bizden ayrılan 4 isim var. Yine sözleşme imzalamakta zorlandığımız isimler. Birçok oyuncumuzu herhangi bir takıma kiralıyoruz. Mümkünse forma bulabilecekleri şekilde kiralıyoruz. Bu sezon geçen sezona kıyasla kötü bir performans sergileyip kendimizi 64 puanla 11. sırada bulduk. Copa del Rey'de çeyrek finalde Atletic Bilbao'ya eleniyoruz. Copa del Rey'de de yavaş yavaş ilerlemeye başladık gibi. Redondo ilk geldiğinde de çok dikkat çekmişti. Bu dikkat çekmenin sonucu performansına da yansıyor. Çok iyi performans sergiliyor. Profili de çok iyi. Gerçekten bir yıldız oyuncu kazandık altyapıdan. Axel Ramirez de iyi bir isim. Diego Jose Maria, güzel futbolcularımız var ancak iyi bir performans sergileyemedik bu sezon. 2032-2033 sezonunun sonuna geldiğimizde U19 takımımızın son 4 yılda ortaya koyduğu mükemmel performans dikkat çekiyor. Son 4 yılda finale çıkmaya başarıp 3'ünde şampiyonluğu göğüslemişler. Sezon sonuna geldiğimizde 2032-2033 sezonunda Blanco ve Vicente aramızdan ayrıldı. Vicente uzun süre forma şansı bulmuştu takımda. Ancak bazı sorunlardan dolayı yollarımızı ayırmak zorunda kaldık kendisiyle. Bu sezon sürpriz bir performans sergiledik. 80 puan toplayarak kendimizi playoff'a 5. sıradan atarken playoff'ta da rakiplerimizi darmaduman ettikten sonra üst lige çıkmayı başardık. 2032-2033 sezonunun sonunda kendimizi ilk defa La Liga'ya atmayı başarıyoruz. Bizim için çok zorlu bir süreç olacak. Çıktığımız gibi düşme ihtimalimiz var. Takımımız iyi olsa da La Liga'ya ne kadar hazır bunu göreceğiz. Orta saha oyuncularımız Johan ve Diego'nun çok iyi katkısı var. Ve taktikte bir değişikliğe gittim. Çalkantılı performanstan sonra taktiksel bir değişikliğe giderek oyun planını biraz daha değiştirdim. Bu taktiksel değişikliğin ardından zaten üst lige çıkmayı başardık. La Liga'ya çıkmayı başardık. Taktik bu şekilde talimatlarıyla birlikte. 2033-2034 sezonunun sonuna geldiğimizde La Liga'daki ilk sezonumuzda Victor bizden ayrıldı. Bunun yanı sıra kahraman kalecimiz Centurion'un da sözleşmesi sona erdiği için takımdan ayrıldı. Hatırlarsanız çok iyi bir performans göstererek bizi ligde tutmuştu. La Liga'daki ilk senemizde iyi bir performans sergiliyoruz. Ligde kalmayı başarıyoruz. 39 puan topluyoruz 38 haftada. Yetersiz bir puan ancak küme düşme hattından uzak kaldığımız için şimdilik idare eder. Tabii La Liga'da sürpriz skorlara da ev sahipliği yaptık. Villarreal'i 5-1 yenmek gibi güzel bir skora da imza attık. Takımımız aynı şekilde genç oyunculardan oluşmaya devam ediyor. Altyapımız hızlı hızlı üretiyor. Biz de onları artık daha az olsa da kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü bir iskelet oluşturmaya çalışıyoruz. Bu iskelete daha iyi oyuncular ekleyerek yolumuzu devam edeceğiz La Liga'da. 2034-2035 sezonuna geldiğimizde sadece Pablo Gotti bizden ayrıldı serbest transfer olarak. Sözleşmesi bittiği için bizden ayrıldı. O kiraladığımız oyuncular yine var. Bu sene sonunda 38 hafta 46 puan toplayarak kendimizi 11. sırada buluyoruz. Copa del Rey'de çeyrek finalde veda ettik. Takım aynı şekilde devam. 2035-2036 sezonuna geldiğimizde ilginç bir sonuç bizi karşılıyor. Beklenmedik bir şekilde Copa del Rey şampiyonu oluyoruz. Barcelona'yı uzatmalarda 4-3 yeniyoruz. Barcelona'nın mutlak üstünlüğünün olduğu maçta defansımız ve kalecimizle birlikte maça tutunup kazanmayı başarıyoruz. Forvetimiz Mariano Alvarez de 2 golle büyük katkı sunuyor bize. Huertas'ı 4.6 milyona Elche'ye, Ubong Ahmet'te 825 bin euroya Wolverhampton'a gönderdik bu sezon. Ligde hayatta kalma mücadelesi verirken bir yandan Copa del Rey şampiyonluğunu elde etmemiz gerçekten mucize gibi bir sonuçtu bizim için. Küme düşmekten 3 puanla kurtuluyoruz ancak Copa del Rey'i kazanıyoruz ve Avrupa Ligi'ne bilet alıyoruz. Taktiğimiz aynı şekilde devam ediyor olsa bile oyuncularımızın performansı biraz verimsiz. Özellikle Vela en iyi 11'de olmalarına rağmen Toledano ile birlikte ortalama puanları oldukça düşük. 2036-2037 sezonuna geldiğimizde İyi oyuncularımızdan Pablo Ortega serbest kalma bedeliyle Girona'ya transfer olurken bizim için bir güç kaybına sebep oldu. Ligde ortalama bir performansla 11. sırada tamamladık ligi. Copa del Rey'de şampiyon olup Avrupa Ligi'ne gitmiştik. Avrupa Ligi'nde ise son 16 turunu görebildik. İyi bir performans sergiledik ilk katılımımıza göre ve son 16 turunda veda ettik kupaya. Copa del Rey'de bu sefer ilerleyemezken Süper Kupa'da da Madrid'e kaybederek, Atletico Madrid'e kaybederek veda ettik. Artık bütün 11'imiz altyapı oyuncudan oluşuyor. Çok iyi oyuncularımız var. Ancak henüz tam bir takım değiliz. Eksikler giderilirse Redondo'nun da etkisiyle iyi bir başarı elde edebiliriz. Daniel Marino altyapıdan çıkan ilk oyuncularımızdan 386 maçla ligin, kulübün ligde en fazla forma giyen oyuncusu. Redondo ise 138 golle şu an itibariyle en fazla gol atan oyuncusu olarak rekorlara adını yazdırmış bulunuyor. 2037-2038 sezonuna geldiğimizde Joao Victor, Andro ve Flores aramızdan ayrılırken ligi 5. sırada 69 puanla 5. sırada tamamlayarak kendimizi UEFA Avrupa Ligi'ne atmayı başarıyoruz. Bu sezon daha iyi performans sergiledik. Takım olarak daha iyiydik. Stoper Marino ve forvetimiz Redondo rekorlarını ilerletmeye devam ediyor bu sezonda da. Bu sezonki 5.liğimizle birlikte La Liga tarihimizdeki en iyi sıralamayı elde ediyoruz. 2038-2039 sezonuna geldiğimizde birçok genç oyuncumuz aramızdan ayrıldı. Artık kadromuz belli bir düzeyde ve bu düzeyin altında kalan birçok oyuncular yollarımızı ayırıyoruz. Kadromuzu daha dar tutmaya çalışıyoruz. Herkese forma şansı vermeye çalışıyoruz. Bu şekilde gelişim sağlamaya çalışıyoruz. Bu sezon 53 puan topladık. 10. sırada kendimize yer ettik. İyi bir başlangıç yaptığımız sezonu çok kötü bir şekilde bitirerek 10. tamamladık. Avrupa Ligi'nde ise performansımız daha iyiydi lige göre ve çeyrek finalde Roma'ya elendik.
Bu yolda ilerlemeye devam ediyoruz. 2039-2040 sezonuna geldiğimizde artık oyuncularımız 30 yaşına geldi. 15 yaşında altyapıya geldiklerini varsayarsak 15 yıl geçti ve biz hala da La Liga'yı kazanabilmiş değiliz. La Liga'da bir şeyler yapıyoruz ancak yaptıklarımız kazanmaya yetmiyor. Bu sezon 73 puan topladık. 5. sıradaydık. Lige sakin bir başlangıç yaptıktan sonra çok iyi galibiyet serileri yakalayarak bu sezonu başarılı bir şekilde tamamladık. Ancak bölüm sonu canavarı Real Madrid 92 puanla zirvede kalmaya devam ediyor. Copa del Rey'de sürpriz bir şekilde ilk hafta elendik. Redondo'da bir pozisyon değişikliği yapıp kendisini orta sahaya aldım. Forvet'e Ivan Marin'i koydum. O da yeni gençlerden. Redondo artık takımın tecrübeli abisi gibi bir şey. 29 yaşında. Marino ve Redondo da yine rekorlarını geliştirmeye devam ediyorlar. 2040-2041 sezonuna geldiğimizde kimseyi takımdan ayırmadık. Sadece kiralık göndermeler yaptık ve sezonu 9. sırada 58 puanla tamamladık. Yine ortalama bir sezondu. Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye hak kazandığımız bir önceki sezonda ilk defa Şampiyonlar Ligi'nde yarıştık ve kötü bir performansla lig etabında veda ettik. Sadece 2 galibiyet alabildik. Ortalama bir sezondu. Hemen bir sonraki sezona geçiyoruz. 2041-2042 sezonu Martos bizden ayrıldı. Genç bekimiz 59 milyon euro karşılığında Newcastle United'da sattık. Şimdiye kadar elde ettiğimiz en yüksek transfer geliri oldu bu bizim için. Aynı şekilde Oriol'la da yolları ayırdık. Ligi iyi bir performansla 5. sırada tamamlıyoruz ve Avrupa Ligi bileti almaya kazanıyoruz. Artık stabil bir performansımız olmaya başladı. Üst sıraları zorluyoruz ancak yine Real Madrid'den oldukça uzağız. Kendisi de Real Madrid 95 puanla şampiyonluğu yine göğüsledi. Ve evet, 19. sezondayız. 2042-2043 sezonu ligde tam 37 hafta oynandı. 37 hafta 24 galibiyet, 9 beraberlik, 4 mağlubiyet, 81 puan toplayarak ligin zirvesindeyiz ve peşimizde 2 tane bölüm sonu canavar var. Barcelona 81 puan, Real Madrid 80 puan. Son haftadayız. Kritik bir haftadayız. Villarreal beraberliği olmasa belki de erken bir şampiyonluk elde edebilirdik ancak Villarreal maçı o kadar ilginçti ki maç adeta gitti geldi. 90+2'de gol yiyip şampiyonluğu kaybediyoruz dediğimiz anda 90+7'de gelen Bilotta golüyle yeniden hayata bağlandık ve şampiyonluk umutlarımızı devam ettirdik ve şu an son haftaya kalmış durumda. Girona karşısında şampiyonluk mücadelesine çıkıyoruz. Girona maçının sonucunda 2-1'lik galibiyetle 90+2'de gelen kulübümüzün efsanesi Redondo'nun golüyle 2042-2043 yılında bu uzun serüvenin tamı tamına 19. sezonunda şampiyonluğu elde etmeyi başarıyoruz. Bir yanda Real Madrid rakibini 6 atarken diğer yanda Barcelona 3 atıyor. Puan kaybetme lüksümüzün olmadığı maçta son saniye golüyle kalpleri durduran golle Şampiyonluğu kazanıyoruz. Recreativo de Huelva 19 sezonun ardından La Liga'da Barcelona ve Real Madrid önünde aynı puanda Barcelona'yla şampiyon olmayı başarıyor. Ve bu sonuç elbette bizim La Liga'daki en yüksek sıralamamız oluyor. Daha önce 73 puan toplayıp 5. olmuştuk. Ancak bu sezon 84 puanla şampiyon olmayı başarıyoruz. Lig gol kralı da bizden çıkıyor. Manuel 33 maç 24 gol 4 asistle ligin gol kralı olmayı başarıyor. Ve tabi biz de yılın menajeri oluyoruz %68'lik kazanma yüzdemizle. Şampiyon olduğumuz sezonun özetine baktığımızda birçok oyuncumuza yollar ayırdık. Birçoğunu gönderdik. En iyi oyuncularımızdan Ivan Marin 60 milyon euroya Borussia Mönchengladbach'a gitti. Yine de güç kaybetmedik. Aynı performansı arttırarak devam ettik. Harika başladık sezona, harika. Barcelona galibiyeti, Real Madrid galibiyeti, inanılmaz galibiyetler. Adeta bu galibiyetlerin meyvesini sezon sonunda aldık. Mükemmel bir galibiyet serisi ardından Valencia maçında tökezlesek de yeniden kazanmaya başladık derken Celta Vigo ve Villarreal mağlubiyetlerinin üstüne 3 beraberlik, 3 beraberlikten birinin Real Madrid olması, hemen ardından gelen Barcelona galibiyeti, namağlup seri, adeta şampiyonluk adım adım geldi. Celta Vigo karşısında yine tökezledik. Celta Vigo bizim şampiyon olmamızı hiç istemedi. İki defa bizi yendi. Buna rağmen bir şekilde kendimizi son haftaya attık. Villarreal maçı son dakika golü, Girona maçı son dakika golü. Adeta bir hikaye yazdık. La Liga'yı kazanmayı başardık 2042-2043 sezonunda. Bir yandan da Avrupa Ligi'nde mücadele ediyorduk. Avrupa Ligi'nde tamamen genç oyunculardan kurulu bir takımla çıkmamıza rağmen orada da yarı finale kadar ulaştık ve Lazio ile kıran kıran mücadele sonunda elendik. Evet, şampiyon takımı bakıyoruz. Kalede Julian Pereira, 29 yaşında. Oldukça iyi bir performans sergiledi bu sezon. Julian Pereira, sağ bek Galan, stoper Serrano, Marino. Marino kendisi yıllardır bu takımda oynuyor. Görüp görebileceğiniz en düz profil olabilir. Ancak bu takımın lideriydi Marino. 33 yaşında. Takımın lig tarihinde en çok forma giyen oyuncusu Marino. Sol bekte Sosa. Önlerinde Vela. Hemen sağ açıkta Carrasco. Merkezde Bilotta. Solda Toledano ve çift forvetimiz Manuel ve Redondo. Bu 11 bu sezonun en iyi 11'i ve şampiyonluğun 11'i oldu. Rekorlara baktığımızda Manuel genç santrafor 31 golle bir sezonda atılan en fazla gol rekorunu kırıyor. Julian Pereira gol yememe üzerine 15 maçlık gol yememe istatistiğiyle rekor kırıyor. Redondo 10 defa maçın adamı seçildi bu sezon. Çok iyi istatistik ve Marino 601 maç. Bu kulüpte altyapıdan yetişti. 601 maça çıktı ve en son 19 yılın sonunda şampiyonluk kadrosunda o da vardı. Ve Redondo 204 golle kulübün en golcü oyuncusu olmayı başardı. 32 yaşındaki deneyimli hem orta saha hem forvet. Uzun serüvenimizin sonunda işte bize şampiyonluğu getiren taktik 4-1-3-2. Oldukça efektif bir taktik, hücum taktik ve sonunda bize şampiyonluğu getirdi. Forvetlerimiz inanılmaz bir iş yaptı. Bütün takım inanılmaz bir iş yaptı. Kulüp çalışanlarında ise La Liga'nın tecrübeli isimlerinden biri var. Altyapı sorumlusu olarak en iyisini getirdik. Lionel Messi. Asistan menajerimiz. Herkes de bütün ekipte genç oyuncularla çalışmaya öncelik vermeye çalıştık. John Terry gibi usta bir savunmacı, Messi gibi bir yıldız ve sonunda gelen başarı şüphesiz bir sürpriz değil. İşte son durumda tesislerimizin durumu bu haldeydi. Her sene ısrar ettik. Her sene takımı geliştirmeye çalıştık. Tesisleri geliştirmeye çalıştık. Yönetim yok dedi, biz yap dedik. Ve sonunda bunun meyvesini şampiyonlukla taçlandırmayı başardık. 19 yaş altımız ise 2029-2030 yılında başlayan üstünlüklerini 2039-2040 yılına kadar devam ettirdiler. Bu senelerde sadece 3 defa ikinci olurken 8 defa şampiyon olmayı başardılar. 2023 Temmuz'da başladığımız kariyer 19 yıl 306 gün sonra sona eriyor. Bu süreçte 202 galibiyet aldık. 85 beraberlik ve 143 mağlubiyetle %46'lık bir oran yakaladık. Elde ettiğimiz bir Copa del Rey şampiyonluğu, bir La Liga şampiyonluğu var. Evet, hiçbir oyuncuya bonservis ödemedik çünkü transfer yapmadık. Evet, 0-0-0 harcama yok. Alınan en yüksek bonservis bedelinde ise 60 milyon euro ile Ivan Marin var. Onu en yakın takip eden isim ise 17 milyon euro. Serbest kalma bedeli ödenerek alınan Pablo Ortega'ydı. İnanılmaz gelirler elde ettik. Bir sezonda 121 milyon euro gelir elde ettik. Bunun sonunda şampiyonluk artık bizim. Bütün istatistiklerimiz bu şekildeydi. Harika bir serüvendi. Dipten aldık takımı, zirveye çıkartmayı başardık. İlk başladığımızda 2023-24 sezonunda 11'imiz bu şekildeyken yıllar geçti, sezonlar ilerledi. Sürekli genç oyuncuları kattık, hepsini geliştirdik. Redondo neredeyse takımın vazgeçilmezi oldu. Genç takımdan geldiğinden beri ve sonunda da şampiyonluğu gören bir isim oldu Marino ile birlikte. Evet, bütün oyuncularımızın geçmiş performansları bu şekilde. Marino inanılmaz, inanılmaz. 2024'te takıma geldi. 2042-43 mükemmel bir kariyer. Neredeyse maç kaçırmıyor. Neredeyse. Evet. Bu güzel kariyerin sonuna geldik. İnanılmaz bir kariyer oldu. Tamı tamına 19 sene. İlk sezon bu takımla ne yapacağız derken bir anda kendimizi lig yükselme savaşında bulduk. Sonra playoff'larda istediğimizi bulamadık. Bir anda taktiksel değişiklikler, yeni gençler, kadronun gelişmesi derken kendimizi ilk defa üst lige çıkardık. İkinci lige geldik ancak lige tutunmak için büyük emek sarf ettik. Lige tutunduk sonra geliştirdik, ilerledik, her şeyi yükselttik. Ne oldu? La Liga'ya çıktık. La Liga'ya çıktık. Sürprizler devam etti. İlginç bir Copa del Rey şampiyonluğu. Copa del Rey şampiyonluğunun ardından gelen Avrupa Ligi performansı. Küme düşüyor gibi olup düşmememiz, ligde kalmamız, her şey yaşandı. Oyuncumuz elimizden alındı. En iyi oyuncumuz sözleşme imzalamak istemedi. Yine de yılmadık. Devam ettik. Takımı güçlendirdik. Tam 19 sezon sürdü. 19. sezonda o genç oyuncularla, yaşlanmış oyuncularla, yeni gençlerle hepsini bir araya getirdik ve şampiyonluğu ilmek ilmek işledik. Sonunda da başardık. Yılın menajeri olduk. Şampiyon olduk. Recreativo de Huelva La Liga şampiyonu.